Laboratuvara gelmiştik en son, başladık. Buna bas. Nit. Merhaba. Elime gelsene be. Minnoş çok tatlı. Ay, ay özür dilerim. Keşfe tamam biliyorum arkadaşlar. Tam şurayı incele. Yönetici çağır. Yani minnoş. Sen çiçekleri ısla. Ay özür dilerim. Böyle. Geliyor. Bebek oğlu. Ama şu renk çok güzel değil mi arkadaşlar? En sevdiğim renk pembe. İçime girdi çocuk ya. Anahtar nereye geldi? Şurada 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 pembe pembe. Ha. Pembe anahtar. Ay attım yanlışlıkla. Aşkı eğilme tuşuna basacağım yerine atma tuşuna basmışım. Ya Nips. Niye senin kurabiyeni yiyeceğim ya? Nips kurabiyeni yiyeceğim. Sen de kurabiyene bak gel. Bak senin kurabiyen. Arkadaşlar bekleyin sesini açayım. Zaten Nips'in sesini duyduk. Biz de yemek yerken oy diye ses çıkartıyoruz ya. Nils buraya ışınlandı. Ha kız Necmi gel. Oğlum Necmi gel. Şimdi Necmi'cim. Necmi en azından hiçbir yere ışınlanamıyor. Ben niye senin öyle olduğunu bilmiyorum. Aa. Şimdi arkadaşlar çabuk olmamız lazım. Çünkü uçuruyor yani. Bir kırdığımız kalıyor değil mi?
Çabuk çabuk çabuk. Bir tane bir tane. Oh. Evet yaptık. Bakın bakın geliyor geliyor. Döndü. Gel kanka. Kanka gel. Nereye içime girme. Evet evet biliyorum. Dostum gel. Sen çok tatlısın. Evet. Sen buraya gel yanma. Tamam hatırlıyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle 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 çizgi çizgi. Tamam. Katladım kafamda. Şimdi şunu açalım. Dostum gel. Şeker mi sulayacaktım? Olsun. Yaparsın. Ay. Ne oturak beni? Hı. Şimdi çıkalım. Çıktık buradan. Kara kedi şuradan gitti. Kara kedi şuradan gitti. Ve kilitliyor. Daha demin görmüştük arkadaşlar, hatırlıyorsunuz mu? Yok bu değildi, bu değildi, bu da değil herhalde. Ha şuydu. Sen hayırdır? Ağla ya, ne yapalım? Şimdi arıyorum da yani yok. Videolardan hatırladığım kadarıyla şey diyordu ama. Ya neden? Neyse gel çıkalım. Şimdi. Ya hala ya niye kitap atma ya? Hatırladığım kadarıyla şuydu. İn. Kitapların altındaydı ya hatırladığım kadarıyla. Aha şurada bir tane var, şurada bir tane var. Şurada kağıt görüyorum. Ok tamam ok. İn çık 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 ok. Ay yan oktu, yan oktu. Yan oktu. Yan, evet yan ok. Tekrar değil. Arkadaşlar tam kitapların altındayım hepsi bence. Ya bence hepsi kitapların altında. Ne gösteriyorsun bana? Oraya mı bakıyorsun? Ya ne atıyorsun bana? Ne atıyorsun ya? Ben bundan çıkmak istiyorum. Seni kazana atacağım. Bir de eliyle gördüm arkadaşlar, eliyle atıyor. Kapıyı kapatacağım. Işınlanma özelliği var ama onun. Nereye gel? Yani kapının kodunu tara diyor. Ay üşüdün mü Nit? Nit'i de atıyor bir de.
Ya atıyor bana hala ya kitap. Kitap atmaca mısın sen ya? Arkadaşlar diğerlerini de uydursak. Çünkü yok başka. Hayır, uydurmamızı istiyorlar. Attım arkadaşlar, böyleymiş. Bakarsınız böyle. Arkadaşlar ben burayı biliyorum, çok kolay. Kalktık. Önü açılıyor gibi. Açalım. Film al. Filmi aldık. Bakın arkadaşlar, farkındaysınız buralar çok pis şu anda. Koltuklar falan yok. Aslında buraya atsam ne olur? Yok yok yok, kan yan oldu ya. Ben yine atacağım orada ya. Gel gel gel. Oh, yan orada yan. Koyacak resim. Ya benim tam eli böyle gene atmışım arkadaşlar, çok komik. Sanki büyü yapıyor. Acaba niye onu oraya çektim? Bilmiyorum. Ya bunu çekeceğim. Unuttum arkadaşlar. Ben o zaman da yapmak için çok fena uğraşmıştım. Aa, gene geliyor. Bir çıkmak istiyorum ben. Ben çıkmak istiyorum. Tamam. Başım şişti. Kapat şunu. Kapanmıyor. Sen hala burada mısın? Girsene içine ya. Arkadaşlar yamaktan alıyor. Kendini attığı için ağlıyor. Sen film yok. Şuna film atayım. Sadece resim yok. Evet arkadaşlar, şimdi çiçek oldu. Şimdi Mert gelecek mi? Dostum gel. Garip olmuş. Evet, gerçekten de garip garip olmuş. Biraz normal gibi ama.
Bu da laboratuvarı bitirdikten sonra arkadaşlar yani bölüm bölüm gidiyoruz yani. Şimdi burada bakmamız lazım. Şimdi yeşille kırmızı diyor. Yeşille kırmızı. İkisini gitmesi gerekiyor. Geldi. Şimdi korkuyor diye. Korkar bence. Ay Nick. Ve arkadaşlar oraya bırakmaya gerek yok. Bakın işte bana o ikisinin şeklini gösteriyor. Şimdi çabuk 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 çabuk. Buraya gelmesi lazım. Bakın açtık işte. Bir dakika. İşte bana onun şeyini gösteriyordu. Oraya çıktı. Eylem çiçeğini bu şurada arkadaşlar. Bundan sonra dünyalar çarpı şöyle gideceğiz. Arkadaşlar bu aşırı zor ya. Hadi hadi hadi. Çabuk çabuk arkadaşlar, bir şey olmadan. Nit yapma ya. Nit senin yüzünden. Özür dilerim Nit, sana kızdığım için de. Kız Nit hala ne yapıyorsun ya? Şimdi. Anne. Şimdi. Nerede? Aha, ayak çiçeğini toplayacaktım. Ay gidemiyorum. Ne oldu ya? Kırış yapmışım. Nit gel. Neyse. Ve aldık. Nit gözlerin çok tatlı oldu. Ben bunu bırakacağım arkadaşlar. Çünkü Yiğit elime aldığımda Yiğit'in pilini görüyorum. Bir şey göster. Nasıl böyle? Çiçeği sularken mi aldım? İşte bunu da bıraktık, görüyorsunuz. Böyle oluyor. Ve dahaki videoda görüşmek üzere.